Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlere bu oya modellerinden birkaç tanesini tanıtmak istiyorum inşallah. Çok güzel, çok şık. Daha önceden yaptım bunları. Hepsi birbirinden güzel. El emeği göz nuru. Birkaç tanesini size göstereyim istedim. Şöyle kenara alıp başlayalım. Şöyle bir yeşil renkli yazmamız var. Yeşilin renk tonu çok güzel. Şöyle oyası da şöyle. Şöyle bakın, çok güzel. Arası çok açık gibi duruyor ama çok açık değil. Bence ideal. Çok güzel bir model. Yazmama da çok güzel oldu. Çok güzel uydu. İçindeki renklere uyum sağladı. Şöyle bir lacivert yazmamız var. Keloğlan oyası, Keloğlan modeli yaptım ona ben. Bakın şu şekilde. Bunun da ortasında küçük küçük dağlar var. Çok güzel bir model bu da. Bakın çok güzel. Reyyan yazmam. Şöyle çok güzel bir oya. Keloğlan oyası bu da. Şöyle bir modelimiz daha var. Bu modelimiz de aslında Keloğlan modeli. Şuralarında küçük küçük kelebekler vardı bunun. Ben onlardan yapmadım. Bu çünkü kullandığım bir yazma. Çeyizlik yapacaksanız, eğer çeyizi yapacaksanız şuralarına şöyle küçük küçük kelebekler yapabilirsiniz. Çok güzel bir model bu da. Çok şöyle yakından göstereyim. Bakın. Çok güzel bir model. Şöyle bir tane kaşmir yazmam var. Bunun oyası da çok güzel. Ben şunlar iki taneydi aslında. Ben bir tane koymayı tercih ettim. Böyle daha şık duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Bakın çok şık, çok güzel bir model.
Benim gibi iğne oyası seven bir insan olarak bunları beğenmemek mümkün değil. El emeği göz nuru. Gerçekten hepsi birbirinden şahane. Son olarak da şöyle güzel rengarenk bir modelimiz var. Bakın bu da çok güzel. Bunu ben yapmadım. Yapımı çok kolay. Bana hediye idi bu yazma. Çok güzel. Bu da çok harika durmuş. Bakın şöyle rengarenk. Bu yazmamda tuğra, ipek. Çok güzel. Çok şık olmuş o da. Size fikir olsun diye bunları paylaşmak istedim. Birkaç tane de şöyle daha önceden yapmış olduğum modellerden örnek mendillerimi size göstereyim istedim. Ay çok güzel modeller var. Çok güzel. Çoğundan yaptım diyebilirim hanımlar. O kadar güzel. Şu model bakın çok güzel, harika. Yazmalarda da çok şık duruyor. Şu kelebek modeli de öyle. Çok güzel modeller var gerçekten. İğne oyası seven, iğne oyası yapan herkeste böyle bir tane mendil vardır diye düşünüyorum. Gerçekten. Biz bakın şu da çok güzel. Çok şık bir model. Kibar kibar oya sevenler için de şunlar ideal. Birçok mendilim var benim de. Bir tanesini de şöyle daha göstereyim. Bakın Keloğlan modeli havlular için. Bunlar çok büyük. Bunlar havlular için. 3 boyutlu yaprak modellerimiz şöyle. Çok güzel modeller var gerçekten. Kenarlarda her tarafa başlamışım bakın. Gerçekten bak. Şu model de yazmalarda çok güzel duruyor. Şöyle bir tanesini daha göstereyim. Son olarak bitmez hanımlar bizim örnek mendillerimiz. Böyle kelebek modeli. Havlular için çok şık bir model. En sevdiğim modellerden bir tanesi de şu idi. Bu da yazmalarda çok güzel duruyor. Bakın şöyle rengarenk şunlardan yapabilirsiniz.
Çok güzel modeller gerçekten. İğne oyası yapan insanlarda bu mendillerden vardır diye düşünüyorum. Yaprak modeli. Çok şık modeller gerçekten. Siz de buralardan, bunlardan fikir alabilirsiniz. Şöyle uzaktan başlayan arkadaşlarımız da oluyor. Hemen görüp böyle başlayan birçok kardeşim var. Bana da yazıyorlar Instagram'dan. Bakın çok güzel modeller. Evet hanımlar. Bugünlük bu kadar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.